Dur, şşt, lan sıkan oluyor lan. Sıkan oluyor. Su küçüğün kapı büyüğün. Evde büyükler kapıyı açar.
Selamun aleyküm Erman abi.
Aleyküm selam, aleyküm selam Rıdvan.
Yarcan, oğlum, güzel gözlü danalar kuzusu kardeşim benim. Niye böyle yapıyorsun sen? Niye böyle yapıyorsun? Gözünü seveyim, acele et. Bak daha ilk günden beni insanlara rezil ettirmeyin. Çok rica ediyorum sizden. Yıllardır ilk sosyal buluşmamız bu. Senin emeğe de mi saygın yok? Niye böyle yapıyorsun oğlum? Sonra bizi çok yanlış tanıyacaklar, seviyesiz insanlar sanacaklar. Lütfen ama, lütfen sana yalvarıyorum Yarcan. Biraz anlayışlı olun ya. Ne yaptın? Ezgi'yle konuştun mu? Affettirdin mi kendini?
Merak etme abla. O iş tamam. Bende. Gittim bir demet papatya aldım. Mevsimidir diye. Sardım onu gazete kağıdına. Buluştuk Ezgi'yle. Dizlerimin üstüne çöktüm. Göz gözeyiz. Şövalye edasıyla dedim ki... Ezgi'cim beni affet. Eşeklik ettim. Bir daha olmayacak dedim. Müsaade et seni dünyanın en şanslı kadını yapayım dedim. O da yap dedi. Affetti beni. Çiçeği verdim. Bak. Yüzüklerin efendisiyim.
Yarcan, Yarcan.
Ablam.
Ya Rıdvan neredesin sen ya? Gözü kör olmuyor size. Südüz, senin ne işin var lan? Bunu kim getirdi?
Senin bisikletini ben getirdim Erman abi. Hem bak kalori de yakmış oldum. Basenlerden gitti yani.
Bak ya.
Erman abicim sen bana dedin ya Zehra ile gel diye.
Evet.
E üçüncü bisiklet boşta kaldı, onu da bu aldı işte.
Ha, mevzu bu.
Tabii.
Güzel, güzel.
Ama ben çok yoruldum buraya kadar ya. Sündüz su var mı yanında?
Evet var.
Bak ya. Arkadaş yemin ediyorum böyle gurur duyuyorum böyle paylaşımlarda falan. İnsanın işi gibi yok yemin ediyorum bak ya. Mesai arkadaşlarının yanında vallahi tüylerim tiken tiken oluyor ya. Gelin ben size şimdi bugünün menüsünü anlatayım size.
Türk malı, Türk malı.
Şimdi mön mön bakıyorsunuz bana ama. Şimdi
Türk malı, Türk malı.
rahat rahat diyorsun. Bakmışsındır hepsi yani.
Türk malı, Türk malı. Ya işte böyle ablacığım. Yaza da yaparız düğünü. Ondan sonra önümüz hep aydınlık.
İnşallah Yarcan. Yarcan, gözünü seveyim. Bak şu uçkuruna mukayyet ol. Bir daha şu kızcağızı üzme. Bak niye diyorum biliyor musun? Sonra bir gider, geri gelmez, sen üzülürsün.
Merak etme abla. Ben o yanlışlar kitabını bir daha okumamak üzere kapattım. Bitti. Bende.
Yarcan, Yarcan. Sen ne kadar özel, ne kadar kendine has meziyetleri olan mükemmel bir insansın. Senin ablan olduğum için kendimle gurur duyuyorum.
Langırt. Bakmadan doksan. Hem de kaleciye attırdım.
Ya Yarcan, yani sen bana bunu verdin ama bunun pili de bitmiş. Ben çok korktum, içerisi çok karanlık, gidemedim.
Ezgi sus Ezgi. Sus.
Tamam değil mi? Herkes görevini anladı.
Anladık Erman abi.
Ne oldu lan? Yine neyi anlamadın sen Sündüz?
Ya abiye yenge ne olacak Erman abi? Gelip ben de bisikletlerin bakımını yapmak istiyorum derse ne yapacağız?
Oğlum sen abiye yengenin bana ne zaman yardımcı olduğunu gördün lan. Şimdi ne yapacak ki yani? Bırak gelmesin, gelirse işimizi bozar. Şimdi herkes geçsin bakayım yerlerine. Hadi hadi hadi. Bana bakın, telefonu çaldırdığım zaman gelip kapıyı çalacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Unutmayın.
Yarcan, bu kızın ne işi var burada?
İzah edeceğim ablacığım. Toparlayayım, anlatacağım.
E, bir dakika bir dakika. E, rica etsem bana da izah edebilir misin Yarcancığım? Benim ne işim var burada?
Kızım sen ne diyorsun? Aa, senin buraya geldiğinden haberin yok mu? Yarcan seni bayıltıp mı getirdi?
E, yok ablacığım. Yani gelirken ayıktım da sanırım sonra bayıldım.
Yarcan ne diyor bu?
Ya abla <laughs> Ezgi'yi bilmiyor musun ya? Konuşuyor işte. Ne dediğini bilmiyor ki.
Kızım sen nasıl geldin buraya?
E, Valla ablacığım e, hatırladığım kadarıyla biz Yarcan'la buluştuk. E, o benden özür diledi filan. E, sonra e, yani hani ben dayanamadım. E, onu çok sevdiğim için ona bir şans daha vereyim dedim.
Canım ben de seni çok seviyorum. Canım.
Devam et.
E, sağ ol ablacığım. E, sonra Yarcan ha eve gidelim dedi. Ben de tabii yok yok olmaz nikahtan evvel dedim. E, o ısrar etti. Ben ama yok yok gelmem ben senin odana dedim.
Benim için de olmaz zaten. Ben de öyle bir şeye müsaade etmem abla. Beni biliyorsun yani.
Biliyorum. Devam et.
E, sonra da e, ama olmaz ben sana bir şey göstereceğim, çok önemli bir şey göstereceğim dedim. E ben de e, burada göster dedim. Yo burada olmaz illaki evde göstereceğim dedi. Ben de olmaz dedim filan. E, öyle yani.
Allah senin cezanı vermesin.
Bir dakika abla. Bir dakika. Önce izah edeyim, dinle. Ondan sonra eğer inanmazsan vur, kır, parçala, öldür beni. Ama dinle. Sen de dinle Ezgi. Çünkü bu anlatacaklarım seninle de ilgili. Ama sakın konuşma lütfen. Biliyorsun abla. Ezgi beni terk ettiği gün bedbaht bir hayatın pençesine düşmüştüm adeta. Uyuyamıyordum Ezgi. Uykularım kaçıyordu. Sağa dönüyorum olmuyor, sola dönüyorum olmuyordu. Ve sonra içki. Tabii. İçki batağı Ezgi. Sınırsız yerli içki. Gelsin şişeler, gitsin şişeler. Lingo lingo şişeler. Ve bir gün, hiç unutmadım bir gün. Yine yatağımdayım, uzanmışım, buhranlardayım, duramıyorum. Kalbime bir ilham çaldı. O ilham bana dedi ki, kalk Yarcan, kalk, resme bir yeteneğin var. Otur tuvalinin başına, renk cümbüşün içerisinden sevdiceğini anlatan güzel bir portre yap. Ben de kalktım, onu betimleyen müthiş bir sanatsal çalışmayı oluşturdum. Ve Ezgi'yi çağırma sebebim abla, ona bu sanatsal çalışmayı göstermek. İşte kanıtı, getiriyorum.
İşte abla, sanatsal çalışmam bu. Bu resim üzerinden zaten anlıyorsun. Fırça darbelerinden bir Yarcan kıymık resmi oldu belli bunun. Natürel bir çalışmam bu benim. Gerçekten de gönül gözü diye bir şey varmış abla. İşte.
Yalnız gözleri gerçekten de bana benziyor değil mi abla? Ee, eline sağlık ablacığım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Arda, ben kutunun içini gördüm galiba.
Hı. Hadi ya. Neli çikolata var içinde?
Hem sütlü hem acılı.
Allah! İnşallah misafirlikte bize bundan verirler ha.
İnşallah.
İnşallah.
Lan ananız çıkmadı mı daha?
Çıkmadı.
Siz ne yapıyorsunuz bakın burada? O kutuya dokandın mı? O kutuya dokandın mı? Bak onlar sayılı, sakın elinizi sürmeyin, öldürürüm Allah'ıma. Öldürürüm Allah'ıma. Duydun mu lan? Bu erkek de kız. Kız yarım saatte bir yukarı mı çekiyorsun, ne yapıyorsun? İndir lan. İndir. Daha aşağı. O kadar mı boyu? Gebertirim seni ha.
Ee, sonra ne oldu kızım?
Ee, sonra biraz oturduk falan. Yarcan bana alkollü bir şeyler ikram etti. Ee, ben alkole karşı biraz zayıfım ya ablacığım. Ben yok almayayım dedim. O da aman canım ne olacak bir yudum alıver falan. <gasps> Yarcan! Yoksa sen benim içkime ilaç falan atıp beni kötü emellerine mi alet ettin?
Hop hop bir dakika, bir dakika. Benden kötü emel çıkmaz kızım. Benim emellerimin hepsi on numara beş yıldız emellerdir.
Yarcan sen ne yaptın oğlum bu kıza? Söylesene bana.
Ya abla sabah sabah tokat manyağı yaptın beni ya. Dinlemiyorsun ki.
Ay, vallahi sinirlendim. Ay, çarpıntım tuttu bak, libidom şu an sıfır ha Yarcan. Allah senin cezanı vermesin. Oğlum bir bu kötülük kalmıştı şu kıza yapmadın.
<laughs> Ben sana evlenmeden olmaz dedim değil mi Yarcan? Şurada yazık ne kaldı? Ne vardı şimdi bekleseydin benim hazır olmamı?
Ya kızım sus ya. Abla bak. Bak düşündüğün gibi değil. Bak izah edeyim sana.
Ya ne oluyor? Yeter ya, bağırmayın. Ayıptır ya.
Enişte sen yukarıya çık. Biz birazdan geleceğiz. Bir şey konuşuyoruz. Zaten burası çok kalabalık oldu. Haydi.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu bu kızın burada ne işi var? Kızım niye ağlıyorsun sen?
Ya enişte beni görmeye geldi, ziyarete geldi. Çok duygulandı. Canım benim.
Kızım niye ağlıyorsun?
Erman, Yarcan Ezgi'yi odasına atmış, içki içirip bayıltmış. Ben sonrasını düşünmek istemiyorum. Çok kötü durumdayım şu an.
Ne? Bu. Burada. Benim yatağım. Ha burada. Buraya atıyorlar. Bu evde. Hem de benim evimde.
Ya yok öyle bir şey enişte. Ne yapıyorsun abla ya?
Ablan yalan mı söylüyor lan? Ablan yalan mı söylüyor lan? Senin anın... Lan lan seni öldürürüm lan, sen daha beni tanımadın lan.
Çık git lan buradan. Çık git lan. Çık git, seni öldürürüm. Bak tutamıyorum, öldürürüm seni. Evimi culuk yaptı. Evimi culup yaptı. Çık git lan bu evden. Akşama kadar culup geziyor bu evde. Yeter lan. Bereketi gitti lan. elli kere dedim. Sana bir kafa atarım, bir tekme vururum, öldürürüm bak seni. Çık git bu evden. Çık git.
Enişte çok kırıcı konuşuyorsun ama nişanlımın yanında ayıp oluyor ya.
Sen ayıbı daha görmedin oğlum. Ablanla nişanlım gitsin, seninle o zaman konuşacağız. Ayıp neymiş neymiş gösterecek sana Erman abin.
Erman, Erman lütfen şiddetle hiçbir şey çözemeyiz. Lütfen seni
Konuşma, düzgün konuş lan. Ciddet middet ne konuşuyorsun? Ben çözerim. Ben çözerim. Duydun mu beni? Benim adım Erman. Erman enişteni tanıyacaksın. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ya enişte bir dakika ya. Ortada o kadar abartılacak bir şey yok ki.
Ayaklarına bir vururum, bir kafa atarım, öldürürüm bak seni. Direkt kafa atarım bak ha.
Ama çok yanlış. Çok yanlış bunlar, çok yanlış.
Akızı çık bu evden hadi. Akızı çık bu evden. Kalk kız. Kalk. Kalk.
Ya bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika durun. Durun. Dinleyin ya. Anlatacağım.
Sen kimsin lan bizi durduruyorsun bu evde?
Dur enişte anlatacağım ya. Susun. Özellikle sen hiç konuşma. Benim Ezgi ile sizin düşündüğünüz gibi bir münasebetim olmadı. Biz yattık uyuduk sadece. Zaten arada yastık vardı.
Ay doğru mu söylüyorsun aşkım?
Tabii kızım sen uyandığında üstünde elbiselerin yok muydu?
Vardı.
Sen geldiğinde nasıl durumdalardı bunlar?
Normal.
Enişte dinle. Bu bir yudum bira içti. Ondan sonra sızdı zaten. Ben de o halde Ezgi'yi göndermek istemediğim için uyusun kız, sabah toparlanır öyle gider diye düşündüm. Uyuttum onu. Kötü bir şey mi yaptım? İnsanlık yaptık. Bu mu yani sonucu?
Allah belanı vermesin senin. Alkol mü alıyorsun oğlum bu evde? Alkol mü alıyorsun oğlum bu evde? Kendine gel kendine. Ayaklarını kırarım bak.
Erman. Erman. İnsanlık yapmış çocuk. İnsanlık yapmış. Lütfen çok yanlış hareketler bunlar. Yarcan benim mükemmel kardeşim.
Bırak abla ya. Bırak Allah aşkına. Sabahtan beri beni tokat manyağı yaptınız ya. Sen oradan vuruyorsun. Eniştem elinde kalasla, nişanlımın karşısında. Çok ayıp ya. Boşaltın bu olayı.
Ay affet beni sevgilim, tamam mı?
Sen niye bunu ayırıyorsun hem eline?
Koymayın kızım eve. Koymayın eve. Şunu ben bir ağız tadıyla dövemeyeceğim mi ya?
Hemen oduna saldırıyor ya.
Hadi.
Hemen oduna saldırıyor.
Ne yapayım?
Sen de çıkıp beni yalnız bırakın. Biraz bu olaylar üzerine düşüneceğim. Çıkın. Hadi sen de. Hadi. Ağzımı burnumu dağıtacaktı adam ya. Ucuz atlattık.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.